Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün yirmi iki Mart iki bin yirmi iki günlerden salı, haftanın ilk gününü atlatmış olduk. Bakalım gündemde ne gelişmeler olmuş, hep birlikte başlıklara bakalım. Dün bahsetmiştik, küresel risk iştahı nereye gidiyor? Bununla ilgili kısa bir detay. Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ndan yapılan önemli açıklamalar. Bitcoin ve Ethereum fiyatlanması bugün itibariyle tekrardan yukarı yönlü hareketti. Bakalım sebebi neymiş? Türkiye'de Forum Metaverse açıldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşma yaptı. Bakalım ne yönde etkileri var. Ve gündemdeki gelişmeler bitmiyor. Dün gerçekleşen F E D tarafından gelen Powell'ın açıklamaları. Kripto tarafındaki haberlere baktığımızda önemli haberler var tabii ki ama Sırbistan Prensi dedi ki Bitcoin özgürlüktür. A B D tarafından gelen bir habere göre Federal Rezerv Bankası Başkanı Fed'e çağrıda bulundu. Ve Bank of America Silvergate için satın al derecelendirmesiyle yüzde elli artış olabileceğini söyledi. Herkese tekrardan merhaba. Dün çok önemli gelişmeler yaşandı. Tabii ki o gelişmelerin üzerinden kısa bir özet geçeceğiz. Tabii ki Bitcoin, Ethereum ve altcoin'lerin fiyatlanması da bu gelişmelere biraz daha etki eder bir şekilde yukarı yönlü hareket etti. Peki neden? Şimdi dünkü piyasaya baktığımızda biliyorsunuz ki biz ne demiştik? Risk iştahı demiştik. Risk iştahının pazartesi günü itibariyle birlikte biraz daha düşüş yaşadığını görüyoruz. Fakat dolar endeksi yine yükselişte. Dün gerçekleşmiş olan Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı Christine Lagarde'ın açıklamaları çok önemli oldu. Biliyorsunuz Avrupa Birliği kripto konusunda aslında MiCA düzenlemesiyle birlikte bir yere varmak istiyorlar. En azından kripto yasaklamasıyla ilgili konuyu reddetmişlerdi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına göre biliyorsunuz ki piyasada çok fazla stagflasyon etkisi konuşuluyordu analistler tarafından ve Avrupa içerisinde de böyle bir beklenti vardı. Fakat Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde bu durumu yalanladı. Daha doğrusu doğrulamadı. Henüz stagflasyona karşı bir işaret hali hazırda görmüyoruz dedi. Bu da önemli bir gelişmeydi tabii ki ve bununla birlikte de ekledi. Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi bizim enflasyonda maalesef yükselişe sebep olurken güvenli bir düşüşe ve maalesef de büyümede etkili olacağını söyledi. İklim değişikliğinin orta vadede de enflasyonla birlikte büyümeye en azından etkisi olacağını söyledi. Peki geliyoruz diğer haberlere. Aslında Türkiye'deki gündemle ilgili giriş yapmak istiyorum. Dün gerçekleşen Forum Metaverse'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama gerçekleştirdi ve yaptığı açıklamada önümüzdeki dönemi dijital seferberlik ilan ediyorum dedi. Bu aslında güzel bir cümle çünkü ileride teknolojik olarak bütün alanda bizi destekleyeceğini gösteren olumlu bir açıklama oldu. Ve gündeme devam ediyorum. Dün gerçekleşmiş olan A B D tarafından Fed'in açıklamaları vardı.
Powell, yani Fed Başkanı açıklama gerçekleştirdi. Powell dedi ki gerekirse yirmi beş baz puandan fazla bir faiz arttırımı yapılabilir, söz konusu olabilir dedi. Bununla ilgili tabii ki şahin bakış açısını sürdürmesiyle birlikte Bitcoin ve Ethereum'un fiyatlanması da yukarı yönlü gerçekleşti ve piyasalarda böyle olumlu bir hava estirdi diyebiliriz. Peki şimdi geleceğim kripto haberlere, devamında zincir üstü veri ve teknik analiz. Geliyorum kripto haberlere. Aslında biraz daha magazinsel bir haber gibi bu. Çünkü Sırp Prensi kripto ekosistemiyle ilgili bir açıklama gerçekleştirdi. Kendisi bir e, Sırp T V programına katıldı ve kendiyle ilgili bayağı açıklama yaptı. Hatta e, İngiltere'de bir varlık yönetim e, firmasında analist olarak çalıştığını söyledi. Bununla birlikte de Bitcoin'le ve kripto ile ilgili soru soruldu. Aslında kripto ekosistemi değil ama tamamıyla Bitcoin odaklı bir cevap verdi ve dedi ki Bitcoin özgürlüktür dedi. Ama bunun altında yatan sebep ise şöyle bir açıklamada bulundu. Enflasyona tabi olmayan her kaliteli paraya ihtiyacımız var dedi. Aslında bunu bir para birimi olarak düşündüğünü buradan algılamış oluyoruz. Belki önümüzdeki dönemde de Sırbistan tarafından dijitalleşme adına gelecek bir hamle olabilir. Federal Rezerv Bankası Başkanı Fed'e çağrıda bulundu. James Bullard Cuma günü gerçekleştirmiş olduğu açıklamada tabii ki A B D'deki Fed'e bir gönderme yaptı. Hatta şöyle söyleyelim, Federal Açık Piyasa Komitesi F O M C'de bir toplantı gerçekleşti ve o top-, toplantıda karşı oy almıştı James ama bununla ilgili de bir aslında açıklama yaptı ve dedi ki enflasyonla mücadelede Fed'in aslında daha agresif bir tavır sergilemesi gerektiğini söyledi. Önemli bir vurgu yaptı. Ve son haberimizdeyiz. Bank of America Silvergate için satın al derecelendirilmesiyle birlikte yüzde elli artış olabileceğini söyledi. Bu artışla ilgili hemen bilgi verelim haberin detayına. Bank of America satın alma derecesiyle iki yüz dolarlık bir fiyatla aslında Silvergate'in hissesinden bahsediyoruz burada. Hissenin kapsamını başlatan bir raporda e, Silvergate Capital'ın yatırımcılara dijital varlıklara doğru dolaylı yoldan alım satım işlemine yardım etmesi ve aslında kripto ekosistemini büyütmesiyle ilgili bir alternatif yol sunduğunu söyledi. Önemli bir detaydı çünkü zaten biliyorsunuz kripto dostu bankalardan biri Silvergate çok önemli bir noktada yer alıyor. Analistler de Silvergate hisselerinin ve Bitcoin fiyatlanmasının şu anda yüksek oranla ilişkili olduğunu vurgulaması da önemli bir detaydı haber içerisinde. Peki şimdi geliyoruz ekrandaki verilere ve teknik analize. Evet, şimdi öncelikle zincir üstü verilere bakacağız. Arkasından teknik analiz. Hemen ekranı yansıttığımda size Glassnode üzerinden on-chain market indikatörlerin aslında kısa ve özet halini göstereceğim. Şimdi buraya baktığımızda hash rate oranlarında yüzde yirmi dörtlük bir saat içerisinde Bitcoin'de bir düşüşlük var ama bu durum fiyat fiyatta çok fazla bir etkilemeye sebep olmadı çünkü şu anda bir fiyat artışı var.
Bu fiyat artışı da F E D taraftan gelen açıklamaların arkasından piyasanın biraz daha rahatlaması. Biliyorsunuz ki kanal çok daralmıştı teknik analiz üzerinde. Şimdi onlarla ilgili de zincir üstü verilere bakacağız. Yeni adreslerde girişler çok fazla. yirmi dört saatte bayağı yüzde on yedilik bir artış gözlemleniyor. Aktif adres sayılarında da bir artış var şu anda. Yukarı yönlü bir eğilim halinde. Buradaki e, grafikte hemen belirteyim yedi günlük e, kısmı gösteriyor. yedi günlük süre içerisinde tekrardan yukarı yönlü hareket etmiş ve yüzde yirmilik bir artış gerçekleşti, e, gerçekleşmiş aktif adres sayılarında yirmi dört saat içerisinde. Burada da e, sıfır nokta bir Bitcoin üzerindeki olan adreslerinde artış göz-, gözlemleniyor. O da sıfır nokta sıfır otuz iki yüzdelikle bize e, yansımış. Bu iyi bir nokta. Adres bir Bitcoin, daha doğrusu bin Bitcoin ve üstü bulunan adreslerde de yukarı yönlü bir artış da olmuş. Ama tabii bu bir balina da olabilir. Burada bunu birkaç balina da olabilir. Tam olarak hamlesinin ne olduğunu göremiyoruz. Fakat ama buradaki tutarın, yani bu adres sayılarındaki tutarın zaten çoğunun e, e, nitelendirilmesi daha doğrusu e, balina olarak geçiyor. O yüzden balina artışlarında da sıfır nokta yüz otuz birlik bir yukarı yönlü eğilim var. Madenci tarafına geliyorum. Bu tarafta da e, hash rate tarafında göstermiş olduğum bir eksilik düşüş var dedim az önce ama bu hash rate'te herhangi bir olumsuz bir durum yok. Tamamıyla blok çözümlerinden kaynaklı olarak bir düşüş gözüm, gözlemleniyor ama bunun bir fiyata etkisi de yok şu an. Biliyorsunuz blok çözümlerinin zorlukları şu an gitgide arttığı için e, böyle bir durum söz konusu olabilir. Sürede biliyorsunuz bununla birlikte uzuyor Bitcoin üzerinde. Fee kısmına geldiğimizde de buradaki şimdi yirmi dört saatlik oranda da fee, fee tarafının daha doğrusu yüzde elli bir oranında yükseldiğini görüyoruz. Ama genel az önceki ekrana baktığımızda bir düşüş gözlemleniyor dedik ama zaten fee'lerin artık son dönem içerisinde çok da yukarı yönlü hareket etmediğini görüyoruz burada diyebilirim. Şimdi zorluk seviyesi yine yüzde sıfırda. Burada da bunu belirtmiş bize. E, madencilerin toplamdaki e, gelirine baktığımızda da yine madenci gelirindeki düşüşü görebiliyoruz. Aşağıya indiğimizde de hemen giriyorum. Burada e, Exchange Inflow Volume dediği aslında borsalara giriş yapan fondan bahsediyoruz. Volümü gösteriyor. yüzde beş, beşlik oranında bir giriş sağlanmış. Bu da önemli bir detay. E, çıkışa baktığımızda da, dolaşımdaki çıkışa baktığımızda da yine <clears throat> hemen bakıyorum yüzde kırk üçlük bir e, çıkış gözlemlenmiş. Aslında şu demek oluyor, kar satışlarını görüyoruz burada ama tabii ki giren e, dolaşımdaki şu an giriş yapılan Bitcoin miktarının daha fazla olması e, eksiye bizi döndürmüyor. Fiyatın tamamıyla artmasına sebep oluyor diyebiliriz.
Evet, metriklere, metriklere baktığımızda bu şekilde, daha fazla detay vermiyorum. Bir sonrakinde diğerlerinde daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi direkt ben teknik analize geçmek istiyorum. Dün bahsetmiştik artık Bitcoin'in desteklerinin, dirençlerinin, geri çekilmelerinin nerede olabileceğiyle ilgili otuz yedi bin seviyelerinde zaten bizim desteğimiz var ve bir geri çekilme söz konusu olabilir dedik. Ne dedik? otuz dokuz bin seviyeleri de bizim için kritik ama buraya da ilk tepkime aşağıya destek olarak kendini alacağı bir yer olabilir dedik. Şimdi geriye şöyle çektiğimde dört saatlik grafiğe bakıyoruz. Tabii incelediğim her zaman bu yönde oluyor benim. Buraya baktığımızda bir kanal daralması var ve düz trend çizgilerimle birlikte aslında direnç kısımlarından tepki verip yukarı hareket edeceğini beklediğimiz noktalar vardı. Bir dönem sakin fiyatlanma gösterip aynı ara alanda kalmaya çalışan Bitcoin'in şu anda bunu kırmaya çalıştığını görüyoruz. Hemen e, bakalım, fiyatlanması zaten biliyorsunuz kırk iki binin artık kırk üç bine yaklaştı diyebiliriz. Şu anki fiyatlanması da baktığımızda kırk iki bin yedi yüzün üstünde bir fiyatlanması vardı. Buradaki kanalı kırmak üzere, kendini test etmek üzere. Zaten satışta hemen bakıyorum kırk üç binin üstünde gelmiş. Ee, sabah altı saatlerinde, sonra tekrardan bir kırk iki bin lira doğru geri çekilmiş. Ee, tabii ki bu gelen satışlar biliyorsunuz kar satışları olmaya devam edecek. Bizim için önemli bir nokta. Yukarı yönlü bir kırılım bekliyorduk ama kar satışları bu durumu çok fazla etkilemeden, kendini çok da aşağıya çekmeden Bitcoin kendine bir zemin arayışında bulunduracak. Çünkü artık kanal daralmaya başladı. Bir yükseliş durumu söz konusu şu anda diyoruz. Peki Ethereum'a geliyorum. Ethereum'da da bir e, düz trend çizgimiz vardı. Bu aslında buradan kırmasını beklediğim bir e, şeydi. De, e, direnç çizgisiydi. E, on yedi Mart'ta bunu kırmasını beklemişim ve yukarı yönlü hareket etmiş. Sonra tekrardan aşağıya kendine o beklediğim, kırmasını istediğim direnç noktasına geri çekerken tekrar Ethereum yukarı yönlü fiyatlanma gösterdi. Biliyorsunuz ne, e, ne demiştik? Bitcoin'e göre Ethereum'un fiyatlanması tabii ki daha e, olumlu. Şuraya önceki çizmiş olduğum destek, e, pardon direnç e, çizgim vardı. üç binin üstü demiştik. Şu an nereye yaklaşıyor? iki bin dokuz yüz doksan ikiden fiyatlanıyor Ethereum. üç bine tepki verirse e, oradan bir kar satışı gelebilir ve kendini bir geri e, çekebilir. Geri çekme seviyesi yine hemen söyleyelim. iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz seviyelerine kadar kar satışı gelirse kendini geri çeker ama üç binin üstünü görmesi muhtemel şu anda diyoruz. Ee, en aşağıdaki destek seviyelerimizi unutmuyoruz ama buradaki direnç, e, direnç olarak belirlediğimiz düz trend çizgisi bize destek olarak dönecektir. Çünkü şu anki fiyatlanma yukarı yönlü gidiyor. Peki geliyorum Matik'e, Matik'in e, durumunu da Bollinger'la aldım. Burada da bir kanal daralması vardı ama şuradaki üçgeni görüyorsunuz. Üçgen formasyonunda e, burada da bir noktaya gelinmiş ve hemen şöyle gösterdiğimde size. Buradaki fiyatta ortalama fiyatın biraz daha üstüne doğru hareket etme eğilimine geçmiş ve bir e, alım tarafı gelmiş. Alttaki R S I'ye baktığımızda da yine e, çok da alım noktasına tam anlamıyla istediğimiz fiyata gelmese de kendini zorlayan bir durumu var Matik'in. En azından hacim artışı var. Hacim artışıyla birlikte alımlar devam ediyor. Burada da şu an bir kar satışı yok ama kar satışı gelirse geri çekilmeler bir nokta otuz dörde kadar inecek. Dolar bazından söylüyorum bunları. Tabii ki yukarıda şu an fiyat, fiyatlanması da bir nokta elli olarak gözüküyor. Bizim için önemli bir detay. Ben bekliyorum ki tepki vereceği bölge bir altmış dokuz ama şu an daha istediğimiz fiyata var. Ee, yine alımlar gelmeye devam ediyor. Hacim artışı ve R S I da bu yönü bize olduğunu gösteriyor. Teknik analizimiz de bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.